Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Sena Gelal. Geçen hafta neler oldu? Başlıyor. Öncelikle toplu iş sözleşmesi bilgilendirme haberlerimizle başlayalım. Sendikamız Ankara Bir Nolu Şubesi'ne bağlı Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Ankara Barosu, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü ile Devlet Opera Balesi ve bağlı işyerlerinde çalışan işyeri sendika temsilcilerimizin katılımıyla toplu iş sözleşmesi bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Yeni dönem toplu iş sözleşmesi süreci, iş yerinde çalışma koşulları ve yaşanan sorunların değerlendirildiği toplantıya Ankara Bir Nolu Şube Başkanı Mustafa Kirman, Şube İdari Sekreteri Özgür Noyan ve işyeri sendika temsilcilerimiz katıldı. Sendikamız Bursa Şubesi'ne bağlı Migros, Makro Center ve Carrefour'sa mağazalarında çalışan işyeri sendika temsilcilerine yönelik toplantı on dört on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihlerinde gerçekleşti. Toplantıya Bursa Şube Başkanı Bülent Çetin, Şube İdari Sekreteri Emrullah Halıcı ve temsilcilerimiz katıldı. Geçtiğimiz hafta toplu iş sözleşmesi birimimizde çalışmalarını sürdürdü. Sendikamız Ankara Bir Nolu Şubemize bağlı Kişisel Verileri Koruma Kurumu, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Ankara Barosu'nda, Ankara İki Nolu Şubemize bağlı Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nde, Ankara dört Nolu Şubemize bağlı Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'nde, Antalya Şubemize bağlı Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde, Erzurum Şubemize bağlı Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, Erzurum Teknik Üniversitesi, İstanbul Bir Nolu Şubemize bağlı Ceza İnfaz Sistemleri Sivil Toplum Derneği'nde, İstanbul beş Nolu Şubemize bağlı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde, Gaziantep Şubemize bağlı Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nda, Samsun Şubemize bağlı Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde ve Zonguldak Şubemize bağlı Kastamonu Üniversitesi'nde toplu iş sözleşmesi imzalandı. İmzalanan toplu iş sözleşmelerimizin üyelerimize hayırlı olmasını diler, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Geçtiğimiz hafta eğitim haberlerimiz ise şu şekildeydi. Tez-Koop-İş Sendikası olarak Türkiye Belediyeler Birliği ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın işbirliği içinde yürüttüğü ve yerelde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin planlayarak yaşama geçirdiği Yerel Eşitlik Eylem Planı dış izleme paydaş toplantısına katıldık. Çok sayıda kurum ve kadın örgütü temsilcilerinin buluştuğu toplantıya sendikamız adına Genel Başkan Danışmanımız Profesör Doktor Necla Kurul katıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılına ilişkin yeni vizyonu oluşturmak üzere on bir Ağustos iki bin yirmi beş günü Ankara'da yapılan koordinasyon toplantısına katıldık. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, yönetimi, il müdürleri, çok sayıda sendika, meslek örgütü ve farklı sivil toplum örgütleri ve çok sayıda sanatçının bulunduğu toplantıya Genel Başkan Danışmanımız Profesör Doktor Necla Kurul da katıldı. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü kültür ve sanat politikalarının yanı sıra sanatçıların, idari ve teknik personelin ve işçilerin ekonomik ve sosyal sorunları konuşuldu. iki bin yirmi beş yılı yaz aylarında yangın çıkan şehirlerimiz Edirne, Hatay, İzmir, Manisa, Sakarya, Bilecik, Bursa, Kocaeli, Kütahya, Balıkesir, Mersin, Uşak, Tekirdağ, Kırklareli, Tunceli, Konya, Kütahya, Bolu, Manisa, Aydın, Malatya, Sivas, Adıyaman, Antalya, Adana, Eskişehir. Tüm Türkiye'yi derinden etkileyen orman yangınlarının en kısa zamanda tümüyle söndürülmesini diliyor. Yangından zarar gören tüm yurttaşlara doğrudan ve karşılıksız kamu desteğinin sağlanmasını, bölgenin doğal afet statüsüne alınmasını, yangınların oluşmasında ve söndürülmesinde yetersizliği bulunan kimliği, görevi ve statüsü ne olursa olsun tüm sorumlular hakkında yasal süreç başlatılmasını, yeni orman yangınlarının olmaması için çok daha etkili önlemler alınmasını bekliyor. Yangınlarda yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Diğer yandan başta Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde çalışan üyelerimiz olmak üzere bu yangınlarda zarar gören, tüm ekiplerle birlikte ayrıca yangına müdahale eden tüm bölge halkına geçmiş olsun diyor. Yaraların en kısa sürede sarılmasını temenni ediyoruz. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen altı nokta bir büyüklüğündeki depremde yaşamını yitiren vatandaşımıza rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dileklerimizi iletiyoruz.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminin yirmi altıncı yılı. Çok sayıda insanın yaşamını yitirmesiyle sonuçlanan on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminin üzerinden yirmi altı yıl geçti. yirmi altı yıl önceki büyük yıkımın ardından Düzce, Bingöl, Van, Elazığ, İzmir ve son olarak altı Şubat iki bin yirmi üçte on bir ilimizi etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremlerde toplumsal ve bireysel hafızalarımızda kapanması mümkün olmayan yaralar açılmaya devam etti. Büyük bir acıyla hatırladığımız yedi nokta beş büyüklüğündeki on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde on sekiz binden fazla yurttaşımız yaşamını kaybetti. Gerekli önlemler alınmadığı için on yedi Ağustos depreminden yirmi dört yıl, yani yaklaşık çeyrek yüzyıl sonra yedi nokta yedi büyüklüğündeki altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerini yaşadık ve elli üç binden fazla yurttaşımız yaşamını yitirdi. Yaşadığımız tüm depremler ülkenin doğal afetler karşısında hazırlıksız olduğunu, kayıpların depremlerin şiddetinden değil, afetleri kar ve servet yaratma fırsatı olarak gören anlayıştan kaynaklandığını ortaya çıkardı. Ülkemizde yaşanan bu acıya karşın Rusya'nın Kamçatka Yarımadası açıklarında otuz Temmuz iki bin yirmi beşte olan sekiz nokta sekiz büyüklüğündeki depremde hiçbir can kaybının olmadığı ifade edildi. Yönetenlerin sorumluluk almaması nedeniyle yaşadığımız ağır travmaların, insani ve ekolojik krizlerin tekrarlanmaması için doğayı ve yaşamı savunmaya devam ediyor. Depremlerde kaybettiğimiz tüm yurttaşlarımızı sevgi ve özlemle anıyoruz. Üzücü bir haber ile bültenimizi sonlandırıyoruz. Atatürk Üniversitesi çalışanı üyemiz Ümit Sulak'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Merhuma rahmet, ailesine, yakınlarına, örgütümüze sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz w w w nokta tezkopis nokta org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.